DİVİNA 21 tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hormon replasman, yerine koyma tedavisinin iki dönemine ait birleşik bir hormon preparatıdır. Tabletlerin bileşiminde östrojen ve progestojen bulunmaktadır. Vücuttaki östrojen ve progesteron üretimi menopozla birlikte azalmaya başlar. DİVİNA bu hormonları yerine koymaktadır ve bu hormonların eksikliğinin neden olduğu bazı belirtileri önlemekte veya iyileştirmektedir. Menopoz belirtilerinin giderilmesi. Menopoz sırasında kadın vücudunda üretilen östrojen miktarı azalır. Bu durum yüz, boyun ve göğüste sıcak basmasına neden olur. DİVİNA bu menopoz belirtilerini giderir. Yalnızca belirtileriniz günlük yaşantınızı ciddi derecede aksatıyorsa size DİVİNA reçete edilecektir. Osteoporozun önlenmesi. Menopozdan sonra osteoporozu önlemek için kullanabilirsiniz. Menopoz sonrası kadınlarda düzenli aylık döngülerin tekrar geri dönmesine neden olmaktadır. Menopoz sonrasında iseniz tedaviye hemen başlayabilirsiniz. Menopoza girmediyseniz, aylık kanamanızın 5. günü kullanmaya başlayabilirsiniz. Başlıca yan etkileri: kilo alma veya kilo kaybı, sıvı birikimine bağlı şişme, depresyon, sinirlilik, enerji kaybı, baş ağrısı, baş dönmesi, sıcak basmaları, terleme artışı, bulantı, kusma, mide krampları, midede gaz, memede ağrı, gerginlik, vajinal akıntı, düzensiz vajinal kanama veya lekelenme, vulva, vajina bozuklukları, adet düzensizlikleri gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.